Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 23 Nisan. Dokuma Park'ın önünde yol almaya çalışıyoruz. Sabahleyin 23 Nisan resmi tatil olması dolayısıyla ortalık, trafik çok rahattı. Şimdi bu trafiğe anlam vermeye çalışıyorum. Karşıda Dokuma Park'ta etkinlikler var çocuklarla alakalı. Herhalde trafiğin ondan olduğunu düşünüyorum. Biraz ilerlemeye çalışıyorum. Ya bir şeyler var ileride. Sanki bu trafik yani Dokuma Park'taki olayla alakalı değil. Başka bir şey var ortada ama ne olduğuna da çok anlam veremiyorum. Çünkü ileriyi göremiyorum. Yol almaya çalışıyorum. Sağdan soldan boşlukları değerlendiriyorum. Burada daha önce de trafik oluyordu. Asat çalışmıştı burada. Yolun ortasından boru hattı geçirmişti. Ama son zamanlarda trafik rahatlamıştı. Yani bu trafiğe hele hele yani akşam üzeri saat daha 4.30 bu trafiğe anlam verebilmek çok da mümkün değil. Yani derken önümdeki servisin kıyısından göz ucuyla ileride bir itfaiye olduğunu görüyorum. Evet, bir itfaiye aracı var orada. Aynen de Asat'ın çalışma yaptığı yer burası. O da ne? O da ne? Yolun ortasında kocaman iki tane göçük ve bir tane su aracı, bir tane de kamyoneti ki üzerinde de bir araç var. Çekici o. İkisini de yutmuş. Olayın üstüne geldik arkadaşlar. Haber niteliği taşıyan bir konu. Bir tane su araç, bir tane de kamyoneti yutmuş. Yolun ortasında göçük oluşmuş. Burada Asat çalışma yapmıştı. Burada boru döşemişti. Muhtemelen bir arıza şekillendi.